Hatırlayalım. Hazreti Hüseyin Kerbela yakınlarında şehit edilmişti. Kim döneminde? Hangi halife döneminde? Cevap Yezid. Yezid döneminde şehit edildi. Gayet güzel, süper. Bu olaydan sonra Kufe halkı artık e, hata yaptığının farkına vardılar. Hazreti Peygamber'in torununun şehit edilmesi kendileri için büyük bir utanç verici bir olay oldu. Bunun üzerine o dönemden itibaren gizli bir hareket oluşturmaya başladılar. Bu hareketin adı Tevvabun hareketidir. Tevvabun hareketindeki nokta şu. Hazreti Hüseyin'i yalnız bıraktıkları için, Hazreti Hüseyin'e yardım gö- göndermedikleri veya gönderemedikleri için pişmanlık hareketidir Tevvabun hareketi. Ve burada amaç Hazreti Hüseyin'in intikamını almak. Burada Abdülmelik bin Mervan döneminde bu işi organize eden bir isim var. Kimdir bu isim? Abdülmelik bin Mervan döneminde Tevvabun hareketini organize edecek. Artık gizli gizli yürütülen bu olay sahaya dökülecek ve Şii düşünce bir gol daha yiyecek. Diyeceğim ki süratli bir şekilde diyeceğim. Süleyman bin Sürat. Arkadaşlar, Süleyman bin Sürat Aynül Verde yakınlarında yanındakilerle beraber kılıçtan geçilecek. Evet. Süratli bir şekilde tövbe et diyebilirsiniz. Bana Ö S Y M ya adamın adını, olayı verip bu hareketin adı nedir diye soracak ki Ö S Y M'nin tarzı budur. Veya Tevvabun hareketini işte hangi halife döneminde gerçekleşti veya burada işte bastıran halife kimdi tarzında bir soruya dönüşebilir. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Süratli bir şekilde tövbe etti diyeceğiz.